Önce dediğimiz, konuştuğumuz muhabbet hani yeşil mi mor mu daha ön planda.
Bunlar bildiğin yaldır yaldır dersen şu ikisi o hani yaldır yaldır kuş kıvamındalar.
Evet, şunlar yeşil parlıyor. Hani bence bu göreceli bir kavram. Çeşitlilik. Hani az önce de konuştunuz burada ama mor yeşil olayını. Bu resasilerde mor da var, yeşil de var. Hangisi daha makbul derseniz herkesin görüşü farklı ama benim de görüşüm moru yoğunlukta olan resasiye daha çok yakışandır.
Şu
Bazı kuşlarımızda kesme var, bazı kuşlarımızda kesme yok.
heh.
Hani bizim Miro'da ya ve Resasi'de bir tüzüğümüz, bir belirli standartımız olmadığı için iyi veya kötü diye bir yorum yapamıyorum. Hani diyemiyorum yeşili iyidir ya da moru iyidir veya kötüdür diyemiyorum. İyi kötü sınıflaması ayıramıyorum. Gözüme yeşil olan da hoş geliyor, mor olan da hoş geliyor. Gözüme hoş geleni besliyorum. Yarın öbür gün bir tüzük yapılır.
Son 15 saniye.
Tüzüğe göre hareket etmek gerekirse ben gene yeşil boyunluyu beslerim. Gene mor boyunluyu beslerim. Ama festivale mor olanını götürürüm. Yarıştırırım. Diğerini de zevkime beslerim. Yani genel olarak söyleyeceklerim bunlar.
Kuşların güzel. Maşallah.
Ben devredeyim. Yavuz abimiz burada, Tuncay abimiz burada.
Coşkun bir şey sorabilir miyim?
Buyur abi.
Miro Risasi eşliyorsun ya.
Evet abi.
Ara kuş atıyor mu?
Ben ara kuş yaşamadım kendi kümesimde. Gördüğün gibi abi bunlar Miro ile Resas'tan çıkan kuşlar birçoğu. Ustalara da bırakayım yorumu ama ben ara kuş olduğunu düşünmüyorum. Renginden, paçasından, şeyine kadar.
Ara kuş oluyor abi. Ara kuş şöyle oluyor.
Ben yaşamadım ama yaşanabilir. Kendi tecrübemden yola çıkıyorum ben.
Kuş Miro'ya benziyor. Kızıl kına oluyor.
Kızıl kara.
Terekleri siyah oluyor. Yani Resasi ile Miro'nun arasında kalıyor kuş.
Ben yaşamadım dediğim gibi.
Yani ne Miro diyebilirsin ne Resasi diyebilirsin.
Gagayı düzeltir ama. Gagayının
Gagayı gözü tabii biraz
Abi
siyahlığını Miro kana
değiştiriyor.
son 30 saniye, bir dakika geçtik.
girerse düzeltir.
Evet. Buyur abi, şöyle devredeyim.
Bir dakika geçtik. Zamanımız kısıtlı arkadaşlar.
Aynen abi.
Ben nacizane bir şey sormak istiyorum.
Maşallah. Kuşlar çok güzel.
Bu kepezin böyle tüyünün böyle bir kıvrıklığı var. Yağlı mı? Misal veriyorum.
Yok, kepez mat.
Bak.
Kıvrıklığı nereden geliyor?
Kepez mat.
Bak mesela diğerleri mesela düz geliyor. Onun böyle kanatları böyle kıvır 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 kıvır. Güzel kaliteli bir tüyü var o kepezin.
Evet. Ya dediğim gibi kepez olan mat. Şu resasi dişimiz de mat. Şu resasi dişimiz de mat. Şurada iki tane yağlı var. Bir yavru var yağlı. Bir de şampiyon olan erkeğimiz var yağlı olarak. Diğerleri mat mesela kuşların.
Maşallah. Yağlıya yakınlar.
Vallahi Coşkun arkadaşa bir alkış isterim maşallah. Tertemiz kuşlar getirmiş abi. Kuşlar masada da güzel duruyor.
Emeğine sağlık.
Parlaklığı da bence hani kriterlerinizin arasındadır %90 diye tahmin ediyorum.
Gayet güzel.
Kendisine emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Kim geliyor abi sırada? Levent abi.
Yani yemliğin üstünde bile olsa, tamam mı? Yemliğin üstüne koyacaksın, orada bekleteceksin, seveceksin, şey yapacaksın, ondan sonra alıştıracaksın. Yani hep derler ya abi başka bir Hiç ellemiyorum.
Mustafa'm o ismi kullanma arkadaşım o zaman.
Yok gibi böyle Ben benimkinde verdim sıktım sene kolay kolay duymuyor.
Rica ediyorum. O ismi kullanma.
Çünkü kümes büyük.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ben kümes miroların 80'i 2 katı.
Aleykümselam cümleten.
Ben onu seviyorum.
Abi gel, sıra sendeymiş, gel gel.
Ben kapalı bir tane kuş sevmiyorum.
Abi kim gelir?
Levent abi nerede abi? Geliyor geliyor. Geliyor abi, Harun geliyor. Çabuk abi.
Ben sevmiyorum. Böyle bir şey. Gezeceğim, bak bak. Çat çat çat. Sadece eşleme gibi yapmıyorum.
Abi dakikayı aşmayalım.
Atıyorum.
Evet.
Dakikayı aşmayalım. Çünkü bak zaman kısıtlanıyor.
Mesela kuvvetin dişini değiştirdim.
Kuveyt'te de çok yoğunluk var.
Gidince
Evet.
Daha Miro'da var, Kuveyt'te var.
erkeği de başka bir dişi
Abi son o zaman bir dakika kala söylerim.
Zamanımız yetmeyecek. Söyleyeyim.
Sonra gezdim.
Yani.
2 dakika geçince bir dakikada söylerim. Bir dakikada toparlarım.
Toparlayalım.
Çünkü öbür türlü 3 dakika dolu dediğim olmuyor.
Hemen toparlayalım.
Yani son cümle söylemek icap ediyor gene.
Veya ikiye indirelim hocam, bilmiyorum yani.
Efendim abi?
Yok, 2 dakika, son 1 dakika diye.
Son bir dakika derim. O şey olmasa toparlarız o sırada.
Aynen evet.
Aynen. Çünkü zaman yetmeyecek yani.
Evet, güzel kuşlar ama
Ve kırpıldan almış. Aldım işte.
Ver abi mikrofonu.
Cemal'im buyurun.
Antalya'da görebilirsin.
Ben de Kocaeli Gebze'den katılıyorum.
Eyvallah eyvallah Mustafa.
Tüm emekçi arkadaşlarıma hoş geldiniz öncelikle.
İsim neydi abi?
Cemal Gürel. Facebook'ta da Mirocu Cemal diye geçiyor.
Mirocu Cemal arkadaşımız.
Ben de 2 yıldır Resasi'ye emek verdim. Asıl Miro'yla başladım ama 2 yıldır da Resasi'ye gönül verdim. Dişilerde bir İzmit'te festivalde birinciliği olan dişimizden gelen yavrularla ilerledim. Araya kan girdik. Annesi dişi olan mat ama bunlar genel anlamıyla hepsi parlak, yağlı.
Ferdi bana iPhone'un şarjını getirmen lazım, şarj bitmiyor.
Hepsi dişi mi şimdi abi bunların?
Şimdi burada 3 tane erkek var.
Bir erkek var herhalde.
3 erkek var.
Bir tane kızma. Şu olan kızma. Ama kepez kanlı o da.
Eki olanların üçü de mi erkek?
Üçü de erkek. Sade kızma şu anda belli değil.
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Daha henüz hazır değil ama bence de Resasi mor şallı daha iyi. Yani Resasi'yi ben eleştirmek gibi olmasın ama bana mor şallı daha iyi geliyor şu anda. Ya tabii ki eski Miro'larda eski Miro değil. Şu anda yağlı girildi, bilmem ne girildi ama Resasilere bakılırsak Resasileri de ilerletmemiz lazım. Kanat yapıları olsun, kafa yapıları. Tabii olmazsa olmazı gaga ve göz kenarları. Kuyruk yapısı bence çok çok koyu olursa ne kadar, yani mühürlü olursa o kadar iyi. Kanat altını da ben beyaz diyorum yani
son bir dakika.
Beyaz olması lazım.
beyaz olursa daha makbul. Yani ben de öyle görüşüm. Paça beyaz veya gri.
Sırt kısmı beyaz kirli olmazsa, koyu olursa daha güzel oluyor.
Cemal, bir de onu hatırlat, arkadaşlar duyuyorlar. Kanat altındaki teleklerden morluk oluyor esasında.
Şimdi morluk
Genel
Kırmızılık, kızıllık.
ya diplerde
Kızıllık oluyor.
kızıllık oluyor.
oluyor ama benim genel anlamda beyaz olması daha iyi.
Yok yok, şeyi diyor.
Yok, tek
Kuşa daha güzel oluyor.
Kanat ucunu diyor, telekleri diyor.
kanat telekleri. Arkayı çevirdiğin zaman
Kızıllık.
İç tarafını diyor.
Efendim baba.
kızıllık oluyor ya 1 2 3 dönümde.
Evet abi.
Onlarda da karakteristik özellikleri var yani.
Dedim ben sana baba.
Ya herkesin tabii ki görüşü farklı ama yani kuş da ilerliyor yani.
Geleyim ben sana değil mi?
Miro eski Miro gibi değil. Resasiler de eskisi gibi değil.
Tamam baba. Tamam.
Ya eskisi diye bir şey kalmaz bu saatten sonra.
İstersen arabayı alabilirsin baba.
Yani bu kuş masaya düştükten sonra o eski bitti benim.
Yani
Size söyleyeyim yani abi.
ilerletilmezse geriye kalırız.
Yok, sen istersen arabayı al, sonra
Heh.
Adımız orada Mirocu olmaz.
bitir diyeceğim ama sana dert olur abi.
Resasi besler olmaz.
Sonuçta bu iş görsele dayalı bir iş haline geldi.
Farklı olur tabii ki.
Bunun görsele
Tamam baba, tamam. Tamam baba.
Göze hoş gelen ne
odaklanması lazım.
Hadi görüşürüz.
güzel olur.
Şu anda festival sıfatında değiliz. Yani kuşlar hazır değildi. Yavuz abi dedi getir dedi. Bir masa salımı yapacağız.
Abi süremiz doldu abi.
Biz tabii ki önce tabii
Toparlarsak.
Emeğine sağlık Cemal kardeşim.
yani eleştiren varsa işte kuş atacak
Emeğine sağlık Cemal.
Yine finalde bir
yani
Finalde çıkışta.
toplu bir masa yapabilirsek, katılım sağlayan
görüşte tabii.
Evet.
olursa çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler herkese.
Alacağım abi. Bir alkış alabilirsek Cemal arkadaşımıza kuşlardan dolayı.
Emeğine sağlık kardeşim.
Emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Oo,
Aman abi. Çok koyu geliyor bunlar bana. Bana sarısı lazım.
Beni bırakma diyor Gebze'ye bak.
Abi.
İsmini bilmiyorum ama öyle mi?
Erce.
Erce mi?
Erce.
Erce beni bırakma diyor Gebze'ye.
Ha, onu diyor. Onu diyor.
Ali abi götürürsek ne yapacağız? Götürürsek nereye koyacağız?
Erce.
Yer mi?
Evet abi.
Mirocu Nazım.
Tamam abi. Mirocu Nazım arkadaşımız sıradaymış.
Ama risasi varsa.
Resasın varsa gelecekmişsin. Nerede?
Var mı risasi Nazım? Yokmuş. O zaman Ali Demir.
Hani vardı? Kandırdın beni bak.
Ali Demir oku abi.
Ali Demir gelsin.
Var mı? Risasi var mı? Tamam.
Dur. Abi Miro'ya geçeceğiz.
Dur abi dur. Abi Ahmet Doğan.
Ahmet Doğan. Resasın var mı abi? Yok. Geç onu da abi.
Mirocu Raşit.
Mirocu Raşit.
Ahmet Doğan sen misin? Mirocu Raşit de var mı?
Mirocu Raşit burada mı abi?
Dur abi sıradan gidelim abi sıradan.
Resasi olan hemen abi bak.
Sen Mirocu Kaçar.
Mirocu Kaçar burada mı?
Mirocu Semih.
Mirocu Semih burada mı? Yok abi.
Halkalı Metin. Halkalı'dan Metin Kuşçu.
Metin Kuşçu burada mı?
Halkalı'dan.
Halkalı.
Davut Aslan.
Davut Arslan burada mı? Resasi yok.
Mirocu İdo.
Mirocu İdo.
Resasi var mı? Yok. Geç abi. Ferhat Türk.
Ferhat Türk burada mı? Resasin var mı daha doğrusu? Var mı Resasi? Gel.
Buyur gel abi. Sonunda bulduk Resasi.
Sonunda. Sonunda.
O kadar uğraştılar. Esasında sordum ya.
Neye yazacaksın sen?
Şöyle vereyim abi. Bir tanıt kendini kuşlarla alakalı.
Abi ben İstanbul'dan Ferhat Türk. Bu festivale fazla kuş hazırlayamadık abi. Biraz ani haber geldi. Biz de Rasasi ile katıldık.
Olsun.
Olan bunlar abi.
Kendi üretimin midir?
Bu Erman Demirtaş'tan sahiplendim. O da onun yavrusu. Miro ile olan yavrusu.
Tepe kanlı yani değil mi?
Tepe kanlı.
Gel bir daha çevir onu.
Arkadaşlar beğenilerimizi yapalım ya. Beğenilerimizi yapalım.
Bunlarla ilgili abi bilgimiz var mı? Söylemek istediğin özellik olarak. Yani benim kuşumda şu vardır mesela veya benim kuşumda dikkat çekici yanı şudur diyebileceğim bir şey. Misal kendim besler hani seni cezbeden kısımları misal.
Beni cezbeden kısımları göğüs kesmesi, kanat üstü kalitesi, bel temizliği. Paça dolgunluğu aslında daha iyi hazırlayamadık dediğim gibi. Yavru da yani kepezde zaten ilk tecrübem Resasi'de dediğim gibi.
Olsun olsun olsun. Sıkıntı yok kardeşim.
Kendi üretimim kepez. Diyeceklerim bu kadar bunlarla alakalı. Gerisini size bırakıyorum.
Yorum yapmak isteyen var mı abi kuşlarla alakalı? Yorum alabiliriz abi. Kuşlar ortada. Burada bu kadar insanız. Bence bir iki kelime söylersek hem kendi açınızdan hem cami açısından daha faydalı olur böyle organizasyonlar. Öbür türlü hep indir kaldıra geçiyor iş. Tat vermiyor bir yerden sonra. Ali abi. Var mıdır bir yorum?
Maşallah güzel kuşlar, emeğine sağlık ya Ferhat'ın.
Emeğine sağlık kardeşim. Kuşların güzel.
Emeğine sağlık. Bir alkış alalım o zaman Ferhat arkadaşımız için.
Çekebiliriz. Çekelim abi.
Maşallah.
Benim merak ettiğim bir şey yani bu demin gaga göz dedik de misal kepezin gagası daha böyle karamsı geliyor.
Gözlerde de var bir
Son bir dakika.
Hani
sıkıntı.
Gaga ve gözlerde var.
sıkıntı varsa bak Yavuz abicim bak soruyorum sessiz
Evet.
Yok arkadaş şimdi yeni besliyor, daha yeni
kalıyorsunuz olmuyor. Arkadaşlık alakası yok. Olsun.
Eleştirmek değil yani
eleştirmek
Eleştirmek değil hani
eleştirmek değil.
değil de
nacizane gibisinden söylüyorum abi hani şimdi dört dörtlük kuşun peşinde değiliz ama hani bilirsek bir şeyin üstüne yoğunlaşırız.
Şimdi nacizane olarak gözüken evet.
Şimdi ben bunu çıkardım bana maşallah derseniz ben bunu kutuma koyar giderim.
Tabii tabii.
O bakımdan yani.
şimdi arkadaşı da hiç yeni daha
Yok, yanlış anlaşılmasın yani bir
Hayır.
tanıyoruz.
emek var yani sonuçta.
Kötü değil ama daha iyiye çevirebilir.
Abi şimdi yeni yeni tanıyor derken
Kepez yok.
Miro'yla onları standarda çekeceğiz.
Şimdi kuşların gözleri bir tık koyu.
finalde yapalım dedik ya ortak masa abi.
Resasiye göre.
Gagalar da bir tık koyu yani şey olması. Biraz bir tık daha açık olması.
Abi son 15 saniye.
Yavrusu olduğu için.
Doğrudur. Doğrudur.
Miro'da standart ama Resasi'de temize çekeceğiz.
Evet.
Ben şimdi acemi olduğum için bana masaya çıkan her 10 numara gelir. Niye? Daha detaylı bilgi sahibi değil.
Evet.
Burada kimse alınmasını anlamıyor. Burada eksiği olanı söylerse.
Süremiz doldu abi.
Elimde
Eksik olan.
Teşekkür ederim.
Bir dahaki kuşlarda yorum yaparız yine. Yine yorum yaparız.
Ben de elimde
Emeğine sağlık kardeşim benim.
Güle güle versin. Güzel.
Bunları da bırakır gidersin abi.
Ferhat değil mi o? Miro'da var mı?
Pardon abi, size geliyor mu oradan böyle?
Abi sen yap. Dezen şart. Dezensiz olmaz.
Sizin o tarafa doğru.
Harun Gürel abi.
Harun Gürel burada mı? Resasi'de.
Tamam abi geçtik abi.
Vermiyor abi Zafer abi.
Orhan Yılmaz.
Resası getiriyor.
Resası var mıydı abi? Gel abi.
Oo Kemal'im. Ne yapıyorsun? İstanbul'lara gidiyorsun.
Abiler sözlerimde kimse yanlış anlamasın. Hani bir şey söylerken hani irdeleme manasında söylemiyorum. Hani camiasınız, güzel, hoş toplanıyorsunuz ama hani konuşmak gerekiyor bazen. Bir şeyler hani söyleyin, görün bence diye düşünüyorum.
Geleceğin de kiviler toplandı. Fırıncı kivi toplandı.
Salmaya transfer edeceğiz abi seni. Sana salma şart. Şöyle vereyim abi. Tanıt kendini. Kolyeyi aşağı al abi.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Orhan
Maskeyi al abi istersen.
Yaklaştık da konuş.
Hoş geldiniz cümleten Kuşçu camiası. Ben Orhan Yılmaz. Yani kuştan anlamam ama yetiştirilerine teşekkür ederim. Bu da benim resasim. Yetiştirilerine çok teşekkür ederim.
Kuş kimden kimden?
Cemal.
Cemal güzel. Emeklerine sağlık.
Öyle ya Orhan Cemal'den geçti de ya.
Yok canım, yetiştirdiğiniz teşekkür
Cemal'den geçti de.
Orhan Yılmaz
ederim. Cemal'in kuşu diye. Allah razı olsun, iyi yetiştirmiş. Kuş bu, ben kuş hakkında yorum yapmayacağım. Bilmediğim için.
Maşallah.
Güzel. Güzel bir erkek. Ayaklarda mantar var galiba.
Abi o mantar neden hep var?
Değil aslında da şey bu.
Birçok hani şeyde Miro'da olsun, Resas'ta olsun.
Yıkamadan getirdik öyle.
Benim gördüğüm kadarıyla biraz O mantar oluşumu kuşların ayağına o dışkının yapışmasına kaynaklanıyor. Yapışıyor ve zaman içerisinde oraya o deriye yapışıyor iyice, kuruyor kalıyor orada.
İletkenlik sağlıyor.
Yani onu mutlaka yani temizlemek gerekiyor ara ara.
Abi
Deri nefes alamadığı için, deri nefes alamayınca kendini
Evet, aynen.
havalandırma şart abi
yenilemiyor. Tabii.
Ya şimdi
kümeslerimizde.
Kesinlikle.
ayağının altı bir kaplanıyor zaten hayvanın. Onun üzerine bir daha kaplama olduğu zaman o öylece kalıyor. Kuruyor.
Balerce. Bak bir de boyunlu kuş ha.
Evet.
Abi onu biraz
Kalınlığı
Maşallah.
siz söyleyin yani.
güzel.
Güzel.
Ben yorumladığım zaman ben şebap versiyonunu yorumluyorum, biliyorsun beni yani.
Güzel bir erkek.
Ben her zaman büyük iyi kuşun peşindeyim.
Evet. Maşallah. Emeğine sağlık.
Cemal'in emeğine sağlık yani.
Hem Cemal'in de emeğine sağlık.
Son bir dakika.
Yetiştirmiş.
Tamam.
Maşallah.
Biraz şalı da iyi bunun. Ötekilere göre baktığımızda.
Gaga göz de güzel.
Gaga göz de güzel.
Standartın üstünde bir kuş abi mesela.
Güzel. Güzel bir erkek.
Maşallah.
Yani alt karalığı çok güzel. Ayak kesmesi çok güzel.
Biraz da uykusuzluk var kuşta.
Evet, orta gagalı kuş.
Evet.
Peki boylama nasıl olması lazım? Abi diğerleri ufak geldiği zaman, yarışma faslına geçtiğin zaman büyüğü mü makbul olacak, küçüğü mü mesela?
Şimdi tabii kuş biraz daha hani minyon değil de minyonun bir tık üstü olması gerekiyor.
Orantı şart kuşta. Orantısı iyi yani bu kuşun. Yani bu kuşun daha küçüğü standarda uyumaz.
Evet. Evet.
Hani büyüğü de uyumaz. Sen de
Harun abimizin de emeğine sağlık.
Evet.
Güzel güzel bakmış.
Evet.
Son 10 saniye.
Al bakalım bak. Arkadaşımızı alkışlatalım.
Harun abiye de bir alkış alalım abiler. Masaya kuşu getirdi sağ olsun. Güzel güzel bak. En güzeli temiz bakılmış.
Harun kardeş çekebilirsin.
Evet, güzel. Güle güle besle.
Sen.